Ama bakınız Besmele, Bismillahirrahmanirrahim, kötü işlerin başında, haram işlerin başında çekilmez değil mi? Hanefi mezhebine göre haramın başında Besmele'yi çekmek küfürdür. Allah korusun. İnsanı dinden çıkarır. Onun için gidip de bu yani oyunlarda, bu şeylerde, e, piyango, milli piyango şeylerde, biletlerinde adam çekiyor bir de üç ihlas okuyor, üç felak okuyor, üç nas okuyor. Bismillah diyor, çekiyor. Halbuki o bir günahtır. O günahı işlerken besmelesiz işlerse hiç günah işlemiş olacaktır. Ama o günahın başında besmeleyi çektiği için Allah korusun çok tehlikeli bir iş yani. Küfre kadar götürebilir bir hata işlemiş olur. Şafii mezhebinde ise haramın başında besmeleyi çekmek haramdır değil mi? Haramdır. Ya. Ama besmelenin çok büyük bir önemi vardır bakınız. Hazreti Ali radıyallahu anhu diyor ki, eğer Bismillah için bir yastığa dayanıp da bir tefsir yazsam, Bismillah için bir tefsir, onu açıklasam, ona bir tefsir yazsam, açıklama yazsam diyor, bir tefsir yazsam diyor, yetmiş deve yükü kitap yazarım. İlmin kapısı değil mi? yetmiş deve yükü kitap yazarım. Eğer Bismillahirrahmanirrahim için bir tefsir yazsam diyor, kitap yazsam, seksen deve yükü kitap yazarım diyor. Niye? Çünkü her şey Bismillah'ta, Besmele'de var da. Her şey var ya. Ya. Besmele o kadar önemli ki sevgili kardeşler. Cebrail aleyhisselam Bismillahirrahmanirrahim'i Peygamberimize indirirken diyor ki ya Resulallah, ben Adem babana bu besmeleyi indirdiğimden beri, indirdiğim günden itibaren bugüne kadar bir iş yaparken hiçbir zaman besmeleyi terk etmedim. Bismillah'ı terk etmedim. O gün Adem Aleyhisselam'a besmeleyi indirirken öğrendim ve ondan sonra her zaman besmeleyi çektim. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim dedim. Besmelesiz iş yapmadım. Bütün melekler de böyledir. O günden itibaren hep besmele ile iş yapıyorlar. Bak sevgili kardeşler, ne kadar önemli değil mi?
Bakınız, Besmele'yi yine Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a indirirken, Peygamberimize indirirken melekler o sayede öğreniyorlar. Ve öğrendikleri gibi de onu hiç ihmal etmiyorlar, değil mi? Besmelesiz hiçbir iş yapmıyorlar. Ya Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Cenab-ı Hak bizi besmeleli adam eylesin. Besmelesiz adam eylemesin, değil mi? Ya. Niçin bazı insanlara besmelesiz insan deniyor? Şaşkın oldukları için, değil mi? Ya. Eksik tarafları çok olduğu için besmelesiz adam deniyor. Besmelesi, besmeleli adam niçin, bir adama niçin besmeleli adam deniyor? Düzgün bir adam olduğu için. Doğru yolda gittiği için, değil mi? Allah bizi doğru yolda gidenlerden eylesin. Besmelesiz adamlardan eylemesin, değil mi? Evet. Sevgili kardeşler, demek besmeleyi terk etmeyeceğiz, değil mi? Her işimizi besmele ile yapacağız. Besmele ile yapacağız. Besmele ile kapattığımız kapıları cinler açamıyorlar. Ağzını kapattığımız yemekleri besmele ile kapatırken başkaları onlardan, ondan istifade edemez. Şeytanlar ondan istifade edemez. Besmele, daha doğrusu çok büyük bir güç kaynağıdır. Çok büyük bir bereket kaynağıdır sevgili kardeşler. Onun için hep besmele ile iş yapacağız, değil mi? Bir hikaye söylüyorlar. Yani kitaplarda var, Arapça kitaplarında geçiyor. Mühim olan o hikayeden, hikayeden bir ders almak, değil mi? Kıssadan hisse almak, ders almak. Hikaye neymiş? Bizi alakadar etmez. Ama o hikayeden öğreneceğimiz bir şey vardır. Şaşkın bir adamın gayet düzgün bir eşi var, hanımı var ya. Şaşkın bir adamın çok salihe bir eşi var, hanımı var. O hanım besmele ile hep, hep işi yapar, istikametle hayatını yaşar. Ama bey biraz şaşkın. Cenab-ı Hak ona da hidayet versin. Bir gün para kesesini veriyor. Eskiden para biliyorsunuz altından gümüştenmiş. Veriyor hanımına. Hanım bismillah diyor. O altınları alıyor. Parayı alıyor. Kutunun ağzını açıyor. Bismillah diyerek kutuya bırakıyor.
Ondan sonra kutunun ağzını kapatıyor. Tabii adam şaşkın ya. Bir belli zaman sonra adam gidiyor, o parayı çıkarıyor. Bahçenin içindeki bir su, çukur, sulu bir çukura bırakıyor. Ondan sonra geliyor, hanımından parayı istiyor. Hanımı da gidiyor, Bismillah diyor, kutuyu açıyor, Bismillah diyor, parayı koyduğu yere elini atıyor, para eline geliyor. Ama para ıslak. Ya bey diyor, para burada ama demiş, bu para nasıl ıslandı demiş, kesesi nasıl ıslandı demiş. Tamam hanım demiş, nasıl ıslandığını bilirim. Ve durumu anlatıyor. Ondan sonra o da istikamet buluyor değil mi? O da doğru yola gelip, yani o salihe olan hanımı gibi hep besmele ile yaşamaya çalışan salih bir insan oluyor değil mi? Bunlar hikayeler kafadan çıkmıyor. Onun için hususen söyledim. Ta ki bunun önemi, yani besmelenin önemini unutmayasınız sevgili kardeşler. Evet. Madem Bismillah her hayrın başıdır, bir zaman diyor ki biz dahi başta ona başlarız. Biz de Risale-i Nur gibi bir Kur'an tefsirini yazarken başta ne ile başlayacağız, tefsir edeceğiz, açıklayacağız? Bismillah ile değil mi? Bismillah ile başlayacağız. Onu açıklayacağız. Onu anlatacağız diyor değil mi? Onu anlatacağız. Bil ey nefsim dedi ya, birkaç hakikati nefsimle beraber dinle değil mi? Demişti ya. Nefsime söyleyeceğim o hakikatleri, o gerçekleri kim isterse nefsimle beraber o gerçekleri dinlesin diyor değil mi? Diyordu. İşte bil ey nefsim, yine nefsine söylüyor. Şu mübarek kelime. Mübarek ne demek sevgili kardeşler? He? Hayırlı, bereketli, bolluk getiren değil mi? Bolluk vesilesi olan kelime ki Bismillah'tır. Çünkü rahmet-i ilahinin kaynağı oluyor değil mi? Rahmet-i ilahinin kaynağı olduğu için elbette bolluk vesilesidir değil mi? Bereket vesilesidir. İslam nişanı olduğu gibi bu Bismillah, İslamiyet'in alameti, nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın, bütün varlıkların lisan-ı haliyle, onların hal diliyle, onların durumları ile, durumları ile virdi zebanidir, dillerinin zikridir. Yani nasıl ki Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim İslamiyet'in bir alametidir. İslamiyet'in sancağıdır, bayrağıdır, İslamiyet'i gösteren, gösteren bir alamettir, değil mi? Öyle de bütün varlıklar kendi lisan-ı halleriyle, hal dilleriyle, durumlarıyla hep Besmele'yi zikrediyorlar, değil mi? Bismillah diyorlar. Varlıkların hepsi Besmele'yi çekiyor. Besmele'yi zikrediyor. Besme, Bismillah diyor. Ya. İslamiyet'in nişanı olduğunu bir örnek anlatayım. Güzel bir örnektir. Güzel bir örnektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Hazreti Zeyd ile birlikte Taif'a İslamiyet'i yaymak için gitmişler. İslamiyet'i onlara tebliğ etmek için Taif denilen vilayete gidiyorlar, değil mi? Mekke'ye yetmiş kilo uzağındadır. Mekke'ye yetmiş kilo uzaktadır. Taif'e giderken Taif'in üç tane ileri gelenleri varmış. Üç tane ileri gelen adamları varmış. Peygamberimiz bunlarla görüşüyor. Bak diyor. Bakınız diyor. Ben size bir şey anlatacağım. Kabul ettiyseniz ettiniz. Etmediyseniz ne siz duydunuz ne ben söyledim. Tamam diyorlar. Peygamberimiz İslamiyet'i onlara tebliğ ediyor. Maalesef onlar kabul etmedikleri gibi bir de milleti, çoluk çocuğu Peygamberimizin üzerine saldırıyorlar. Sıkıntı veriyorlar. Taş attırıyorlar. Hatta ayaklarından kanlar akıyor. Peygamberimiz Hazreti Zeyd ile birlikte yorgun, argın bir şekilde bir ağacın altına geçiyor, oturuyor. O ağaca yakında bir üzüm bağı varmış. O bağ sahipleri kendi hizmetçilerine biraz üzüm veriyorlar. Diyorlar ki bunu şu fakirlere götür ver. O hizmetçileri o üzümleri getirip de Peygamberimize verirken Peygamberimiz Bismillahirrahmanirrahim diyerek o üzümleri alıyor. Bir rivayete göre o hizmetçi Müslüman oluyor. Tekrar geri dönüp bağ sahiplerine, efendilerinin yanına gidiyor. Bunlar o nasıl bir fakir idi diyorlar. O diyor ki, vallahi o öyle bir söz söyledi ki, yani Peygamberimiz öyle bir söz söyledi ki, o sözü ancak peygamberler söyler.
Neydi o söz? Bismillahirrahmanirrahim idi, değil mi? Evet sevgili kardeşler, Rusya'ya gitseniz, şaşkın bir adam geliyor, dolmuşa biniyor, beraber biniyorsunuz. Adam Bismillah diyor. Ne anlarsınız bu adamın bu Bismillah dediğinden? Şaşkın da olsa Müslümandır dersiniz, değil mi? Demek hakikaten Besmele, Bismillahirrahmanirrahim, İslamiyet'in alametidir, değil mi? İslamiyet'i bildiren bir alamettir. Evet. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle şöyle ki. Bakınız, buna çok dikkat edin sevgili kardeşler, çok önemli. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet. Demek ki Bismillah tükenmeyen bir güçtür, değil mi? Hem de ne büyük tükenmez bir kuvvet. Ne çok bitmez bir bereket. Hem de ne, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen, bunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye, hikaye olarak söyleyeceğim örneğe, temsile bak, dinle şöyle ki, değil mi? Şimdi Bismillah diyor, büyük tükenmez bir kuvvettir. Çok bitmez bir berekettir, bir bolluktur, değil mi? Bir güç kaynağıdır, bir gelir kaynağıdır. Niye? Demin size anlattığım gibi Bismillah diyen bir adam diyor ki ya Rabbi ben acizim, bu işi yapamam. Senin kudretine sığınıyorum. Bismillah diyen bir adam diyor ki ya Rabbi ben fakirim, bu işi yapmak için imkanım yok, senin rahmetine sığınıyorum. İşte Bismillah insana Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretini, gücünü, sonsuz rahmetini insana kazandırdığı için çok net, tükenmez bir kuvvet oluyor, değil mi? Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet oluyor ve ne çok bitmez bir bereket oluyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kuvvetinin kaynağı oluyor, değil mi? E Cenab-ı Hakk'ın kuvveti ise yani büyük tükenmez bir kuvvettir. E Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin kaynağı oluyor, bize kazandırıyor. E Cenab- Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ise bitmez, çok bitmez bir berekettir, değil mi?
Evet. Demek Bismillahirrahmanirrahim bizim için tükenmez bir kuvvettir. Bizim için bitmez bir berekettir, değil mi? Öyleyse her zaman madem ki biz aciziz, güçsüzüz, gücümüz yok, o kuvvete dayanacağız. Madem ki bir, biz fakiriz, öyleyse o kuvvete dayanacağız, o rahmete dayanacağız. O kudret ve o rahmet ile her işimizde muvaffak olacağız, değil mi? Her işimizi başaracağız. O kudret ve rahmet olmadan hiçbir şey yapamayız, hiçbir halt edemeyiz. Bittik yani. Neyimiz varsa hep ondandır, değil mi? Cenab-ı Hak bizi besmeleli adamlardan eylesin. Besmelesiz adamlardan eylemesin, değil mi? Bu kadarıyla iktifa edeyim inşallah. Bir dahaki derste devam edip gideceğiz. Az oluyor ama inşallah anlaşılıyor, değil mi? Böylece inşallah bundan sonra bu dersimizi devam edip gideceğiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.